Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber efsanevi oyuncu açacağız. üç yüz elli elmas. Arkadaşlar, benim de üç yüz elli beş elmasım olduğuna göre efsanevi bir tane efsanevi oyuncu açacağız. Sizlerle beraber. Bakalım ne, ne çıkacak. Abone olun ve like atın. İnşallah güzel bir şey çıkar. Başlıyoruz. Bastık. Ne çıktı? Hadi. Güzel bir şey çıkar inşallah. İnşallah. Bir kaleci. Kaleciymiş arkadaşlar. De Gea çıktı. De Gea çıktı arkadaşlar. De Gea kaleci De Gea çıktı. Muhteşem bir şey arkadaşlar. üç yüz elli elmas. De Gea çıktı. Vay canına. Arkadaşlar De Gea çıktı basmaya. Çok iyi. Abone olun ve like atın. Çok güzel bir şey. Benim de kaleciye ihtiyacım vardı. Vallahi tam oldu. Bir de şunları açalım. Oo. Yes be arkadaşlar, De Gea çıktı çok şükür ya. Arkadaşlar ben de bunu bekliyordum. Abone olun, like atın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.